iki. Buradan aldım, verdim mi? Bu da dörde girdi. Burada iki de. bir bölü iki. Bunu sil. X eşittir on iki. on iki nerede? Oradan aldım.
Ya Asım amca bize geldi dün. Babama sıkı sıkı tembihledi. Ufuk'u sakın içeri almayın diye. Yoksa ne yapar eder ikna ederdim ben bizimkileri.
Boş ver, takılma kızım. Hallettim zaten.
Nerede kaldın peki?
Egemen nerede?
Ne?
Röst! Kim o densiz?
Pardon hocam, yanlışlıkla oldu.
Kızım git babana söyle, tiz ayarı yapsın sana. Tamam mı? Zaten canım sıkkın, asabım bozuk. Beni kızdırmayın. iki x.
Şaka mı yapıyorsun?
Yok. Gayet ciddiyim.
Kanka, sen daha ne kadar kalacaksın bu lavukta?
Ya ne bileyim, ben öldürene kadar herhalde. Ben babama söyleyeceğimi söyledim. Bu herif evde olduğu sürece ben yokum dedim abi.
Ya aga yanlış anlama da bir şey söyleyeceğim. Bence babam biraz haklı. Yani yeğeni neticede ne yapsın? Senin abinin oğlu olsa sen ne yapardın? Sokakta bırakır mıydın?
Benim abim bunun babası gibi soysuz değil.
Aşkım bir sakin ol. Koray haklı. Bir süreliğine katlanacaksın baban için. O senin için nelere katlandı biliyorsun.
Aa, aga, biz asıl mevzuyu anlatmadık lan sana.
Hangi mevzu lan, ben niye yoktum? Ya oğlum bir karambol yaratma dur.
Aynen dur oğlum, anlatıyorum. Ben bunlara ne zamandır diyordum ya sürpriz yapacağım, sürpriz yapacağım diye. En sonunda yaptım sürprizi. Dün dedemin arabayı kaçırdık. Hep beraber geziyoruz böyle.
Oo babuşlar bunu dinleyin, bu fena bir şey, dinleyin bunu. Ya oğlum bir sus da anlatsın adam ya. Allah Allah.
E'si?
E'si bu dingil köşeye döndü çarptı kıza.
Hangi kıza birader? Birine mi çarptınız?
Aynen aga.
Kim?
Mahir Hoca'nın kızıymış lan. Yuh! Vallahi billahi bak.
Bir şey oldu mu lan Zeynep'e?
Sen adını nereden biliyorsun lan?
Biliyorum oğlum işte, karıştırma orasını. Bir şey oldu mu lan kıza?
Ya yok be oğlum, bir şey olmadı da. Biz az daha karambole gidiyorduk ha.
Aynen.
Mahir Hoca'nın eski karısı yok mu?
Ha.
Bizi polise veriyordu.
Hadi canım. Oğlum Mahir Hoca kendini bir siper etti. Vallahi billahi böyle bir şey yok. Hayran kalırsınız yemin ediyorum bak.
Oğlum.
Ulan vallahi helal olsun. Delikanlı adammış yalnız ha.
Oğlum şu adama güvenmeyin.
Niye öyle söylüyorsun aşkım? Bence de çok iyi adam. Hem sen nezarethanedeyken bana çok destek olmuştun.
Ya aga senin için canını koydu ortaya. Sabri'nin önüne attı adam kendini ya.
Güvenmeyin diyorsam güvenmeyin oğlum. Var mı bildiğimiz?
Aga, bu arada dün hastaneye geldiğinde Suna abla da vardı yanında.
Aynen.
Yani haberin olsun da
Karekök kırk dokuz diyelim. Bunu da oradan aldık mı? Tamam, hadi, hadi Rasim, hadi, hadi. Bunu nereden buldum? X iki de eksi bir eşittir üç demedim mi? X'in karesi de dört olduğuna göre dört eşittir dört. İşte bu tamam oldu, bitti. Evet. İşte çözümü ilk bakışta imkansız gibi görünen bir problemi daha Rasim Hoca farkıyla çözüme ulaştırmış bulunuyor. Hadi. Hadi hadi gene iyisiniz keratalar sizi. Hadi mübarekler. <laughs> Evet.
Hocam yalnız işlem hatası yaptınız. X yirmi altı değil yirmi dokuz çıkacak.
Diyorlar. <laughs> Evet tabii. Şaşı, şaşı mısın sen? Ha? Bak bakayım ha. Şaşı mısın sen? Halen de şaşı var mı? <laughs> Evet. <laughs> O çünkü yanıldı. Çünkü altıyı dokuz gördü. Şaşı olduğun için herhalde.
Yok hocam, hesap makinesiyle yaptım vallahi. seksen yedi bölü üç virgül yirmi dokuz ediyor. Aha da burada.
Onun da burada. Onun ne, onun ne belli onun doğru yaptı. O da insan evladı yapmadı mı bu hesap makinesini? O da değil mi? Yanlış yapmış olabilir. Öyle değil mi? Allah'ın kelamı değil ya bu.
Yok hocam, sapasağlam. Bence siz kafadan işlem yapamıyorsunuz.
Kimsin sen? Bana okulda kalkülatör Rasim derlerdi. Haberin var mı senin?
Hesap makinesinin kendisi burada zaten.
Hasbinallah. Ver bakayım şuna. Nereden aldın bunu? İşporta mı bu? Tezgahtan mı aldın bunu? Bu güneş enerjisiyle çalışıyor. Bugün hava bütün gün bulutluydu. Bozuk bu makine.
Vallahi değil.
Bozuk.
Tıkır tıkır işliyor.
Bozuk.
Vallahi değil.
Bozuk. Bozuk. Bozuk.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.